Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek şu ki Allah zerre ağırlığı kadar haksızlık yapmaz. Nisa kırk. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Şefaat ya Resulallah. El-Müktedir. Allah her şeyin üzerinde müktedirdir. Mutlak iktidar sahibi, iktidarı sonsuz, sınırsız, eşsiz ve benzersiz olan, dilediğini yaratan, dilediğini yok eden, dilediği gibi yapan. Allah Muktedir ismiyle kuluna tecelli edip ona irade vermiştir. Bu yüzden kul önce kendine müktedir olmalı, yani kendi üzerinde iktidar sahibi olup kendi kendini Allah'ın emrettiği gibi yönetmeli, idare etmelidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bir şeyi haddinden fazla sevmen seni kör ve sağır eder. Kim Allah'a güvenir ve ona dayanırsa bilsin ki Allah onun yardımcısıdır. Çünkü Allah aziz, kudreti daima üstün olandır. Hakim, her işi hikmetli olandır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yetevekkel alallahi fe innallâhe azizun hakim. Geçip giden zaman değil ömürdür diyor İmam Ali. Ya Rabbi bizi bizden razı olacağın bir ömür nasip eyle. Allah'ım verdiğin nimetin yok olmasından, verdiğin afiyetin bozulmasından, ansızın gelebilecek felaket ve musibetlerden ve gazabına sebep olacak her türlü işlerden sana sığınırım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allah'a sen benim istediğim gibi yap, yoksa kabul etmem, küserim, daralırım demek, şeytanın böyle hilesine kapılmak doğru bir şey değil. Ne demesi lazım? Kendine, nefsine, şeytana, Rabbim benim için neyi takdir etmişse benim için hayır odur. Muhabbet gayri meşruanın cezası merhametsiz bir musibettir. Menderes idamının hikmeti Atatürk muhabbetiyle çıkarttığı beş bin sekiz yüz on altı nolu kanundur, demiş Müslüm Gündüz Efendi. Tek bir soru soruyorum. Neden Türkiye'ye gelen hiçbir turist koronaya yakalanmadı? Allah'ım milletin derdi ne ya Rabbi? İnsanlara ve özellikle dünya ehline halinden şikayet etme. Sonra Allah seni onlara bırakır, perişan olursun. Allah kullarına eliyle sana her şeyi gönderir ve onların eliyle sana gelecekse yine gelir. Her şeyi emre uyar, kılan odur. Kalplere yumuşaklık veren yine odur. Ey kardeşim, sen dünyayı öğrenirken, geleceğini temine çalışırken en baş gayen Allah'ını bilmek ve onun gönderdiği peygamberine uymak olsun. Korkma. Allah yalnız senin değil bütün mahlukatın rızkını veren bir Zat-ı Zülcelal'dir. Sen Allah'a kul ol ve bu peygambere ümmet olmaya bak ey kardeşim.
De ki şefaat tümüyle Allah'a aittir. Zümer kırk dört. Allahümme salli ala Muhammedin ve enzilil munzilil mukarrebe indeke yevmel kıyameti. Kim bu selavatı okursa benim şefaatim ona vacip olur buyuruyor Peygamberimiz. Şarapçı hocaya sormuş, şarap günah mı? Hoca günahtır. Şarapçı peki üzümün pekmezini yiyesin, suyunu içesin. Peki şarabını niye içmeyesin? Hoca karşılık verir. Peki sen ineğin sütünü içiyorsun, yoğurdunu yiyesin. Peki bokunu niye yemiyorsun? Bir anne babasına en güzel bir biçimde davranmasını biz insana anne babasına en güzel bir biçimde davranmasını emretmiştik. Ankebut sekiz. Amelde ibadet insanı cennete götürür. Ama edep insanı Mevla'ya götürür. Ey kardeşim! Bir putu yıkamayanlar doksan senede, yirmi üç senede üç yüz altmış putu yakan bir peygamberin davasını asla ve kata anlayamazlar. Tövbe suresi yüz yirmi sekizinci ayet. Andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. O size çok düşkün, müminlere karşı da çok şefkatli ve merhametlidir. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum resulun min enfusikum azizun aleyhi ma anibtum. Harisun aleyküm bil mu'minine raufun rahimun. Yabancılaşmadan çağdaşlaşmaya esas alan milli ve dinamik bir harekettir. Biz hem Türk hem Müslüman hem de medeniyiz. Büyük Türkiye'yi ancak bu imana, bu aşka ve bu aksiyona inanan ülkücü kadrolar kuracaktır ey kardeşim. Evet, meleklere imanı anlatıyorduk. Meleklere imanı anlamadan önce melekeyi anlamamız, yani güç ve kuvvet manasına gelen melekeyi anlamamız gerekir. En'am yüz yirmi beş. Allah kimi hidayete erdirmek isterse